Sen beni neden beğenmiyorsun Yavuz?
Neden beğeniyor? Beğenmem mi gerekiyor?
Ben seni daha küçüklüğümden beri çok beğeniyorum oysa.
Allah başka keder vermesin.
Yavuz! Biraz daha ciddi olur musun lütfen? Ben burada benim için hayat memak meselesi olan bir konudan bahsediyorum.
He. Ciddi olayım. <clears throat> Ciddi. Peki ciddi olayım. <clears throat> Bu konunun beni zerre kadar ırgalamadığını göstermek için daha başka ne yapmam gerekiyor? Pamukçum.
Bak! Bak! Gördün mü? Pamukçum dedim bana.
Ee?
Sen de bana karşı boş değilsin yani. Sen de beni beğeniyorsun. Sen de benden hoşlanıyorsun.
Ya Pamuk bak. Eğer adın deve tikeni olaydı sana deve tikencim de diyebilirdim. Yani bundan bir şey çıkmaz. Çıkmaz bundan bir şey. Allah Allah. Bak dinliyor musun? Bak.
Neyi dinliyorum ben şimdi?
Gargaları duymuyor. Onlar bile gülüyorlar senin bu dediklerine. Kalk kalk kalk. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya inat etme artık, peşimden gelmeyi bırak Pamuk ya. Allah Allah. Tarlada bayırda. Yıllardır sana söylediğim şeyi son bir kez daha tekrar ediyorum. Seninle benim aramda hiçbir şey olmaz.
Ya ama ben Yavuz.
Aması maması yok. Allah Allah. Ya git uzaklaş buradan ya, Allah Allah. Git yerlere git ya. Yanlış anlayacaklar görüp tarlada bayırda.
Peki tamam o zaman. Madem öyle ben de şimdi gidiyorum.
Güle güle.
Yarın akşam da başkasıyla evleniyorum.
Mutluluklar dilerim.
Bir daha hiç görüşemeyeceğiz yani.
Allah Allah ya niye görüşemiyoruz? Ufacık köy. Köydeki eşekler bile günde beş kere karşılaşıp selamlaşıyorlar birbirleriyle. Allah Allah.
Olsun canım, belli mi olur? Ölümlü dünya sonuçta. Biz yine de vedalaşalım seninle.
Ya vedalaşmak için